İyi görünmek önemli. Fakat iyi bir ses tonu hem kişisel hem de iş yaşamını en az onun kadar etkiler. Saçma şeylerden bahsediyor bile olsan bunu karizmatik bir sesle söylediğinde insanlar seni hayran hayran dinleyebilir. Zaten iletişimin aslında çok küçük bir bölümünün ne söylediğinle alakalı olduğunu duymuşsundur. İletişimin çoğu nasıl söylediğindir. Çünkü henüz sözcük diye bir şey olmadan da ses tonu ve beden dili mevcuttu. Yani bu olay içgüdüsel. Sesin yüksek notada ve ince olabilir veya hali hazırda kalın bir sese sahip olabilirsin. Bu videoda her iki durumda da sesini daha çekici hale getireceğiz. Boyun kasların. Eğer elini boğazına koyarsan orada iki tane uzun kasın olduğunu hissedebilirsin. Bu kaslar kulaklarından köprücük kemiklerine kadar uzanırlar. Boynunu hareket ettirmenin yanı sıra ses tellerini sardıklarından kasılıp gevşeyerek orayı da etkilerler. Eğer buradaki kasların güçsüzse daha sıkı ve dar olacağından ses telini baskılayarak sesinin ince çıkmasına neden olur. Orası güçlendikçe hem sesinin kalınlaştığını hem tonlamalarını daha rahat ayarlayabildiğini hissedeceksin. Bunun için önceki videolarımda da bahsettiğim boyun egzersizlerini antrenmanına ekle. Diyafram. Şimdi videoyu durdur ve bir nefes al. Eğer nefes alırken omuzların yukarı aşağı oynuyorsa yanlış yapıyorsun. Bu nefes şekli baskıyı üst gövdene ve dolayısıyla ses tellerine taşır. Bunun yerine havayı direkt doğru organa taşı, diyaframına. Nefes aldığında üst vücudun hareket etmesin. Sadece karın bölgen şişip geri insin. Ayrıca bu şekilde nefes almanın stres düşürme ve atletik performansı arttırma gibi etkileri de var. Su mucizesi. Su içmenin faydalarından çok bahsettim. Bunlardan biri de sesini kalınlaştırması. Sesindeki kalınlığın ses tellerinin büyüklüğüyle alakalı olduğunu duymuşsundur ve dehidrasyon kelimenin tam anlamıyla ses tellerini küçültür. Günde üç dört litre su içmen cilt sağlığından yağ yakımına, stres seviyesinden ses kalınlaştırmaya kadar her alanda işine yarar. Aşağı konuşma yöntemi. Bu yöntemi hemen uygulamaya başlayabilirsin ve konuşmana direkt çekicilik katacak. Konuşurken cümlenin sonuna doğru yavaşla ve sesini biraz daha kalınlaştır. Etkili konuşan çoğu insanın bunu yaptığını fark edebilirsin. Seni daha özgüvenli ve otoriter gösterecek. Pipet tekniği. Ara sıra pipetle içeceğini içmek yerine havayı sıvının içine üfle ve baloncuklar oluştur. Boğazındaki hava akışı sayesinde ses tellerin rahatlayacak ve uzun vadede güçlenecek. Burnunla nefes al. Sürekli ağzınla nefes almak ses tonunu yukarı çıkarır, yani inceltir. Burnunla nefes almayı unutma. Dik dur. Çenen yukarıda, başın dik durduğunda sesin doğal olarak daha kalın ve gür çıkar. Tüm bunların dışında kelime dağarcığının geniş olması oldukça işine yarar. Konuşurken duraksamaktan da çekinme. Hatta bunu doğru zamanda yaparsan gerilimi doğru şekilde yönlendirirsin ve karşı tarafın merak duygusunu yukarıda tutarsın. Ses tonu konusunda eklemelerin varsa yorumlarda paylaşmayı unutma. Bu kanal birbirimize destek için var. Hayatındaki her şey dilediğin gibi ve muhteşem olsun. Hoşça kal.